Borsa İstanbul'da Deniz Yatırım 19 Temmuz tarihinde Petkim için hedef fiyat açıklamasında bulundu. Buna göre daha önce açıkladığı 22 liralık hedef fiyatını ve tut tavsiyesini sürdürdü. Ancak bu videoyu çektiğim esnada bir Petkim hisse senedi 24 lira 90 kuruştan işlem görüyordu. Deniz Yatırım'ın 19 Temmuz tarihinde revize ettiği hedef fiyat ise 22 Türk lirası. Buna göre 24,90 liralık şu anki işlem fiyatına göre 22 liralık hedef fiyat %11,64'lük bir düşüşü işaret ediyor. Yani düşüş beklentisini, potansiyel bir düşüşü işaret ediyor. Petkim'in son bir yılına baktığımızda en düşük 15 lira 93 kuruş, en yüksek 26 liradan işlem görmüş. Petkim'in piyasa değeri ise 63 milyar 106 milyon 560 bin Türk lirası. Deniz Yatırım 19 Temmuz tarihinde işlem fiyatının altında bir hedef fiyat koyarak tavsiyesini ise tut olarak verdi Petkim hisseleri için.